Arkadaşlar şu hayvanın ayağına bakın. Hani bazen diyorum mermi sıkmışlar, yorgun mermi değmiş diyorum. Vallahi var ya şu yaraya bakın. Sanki keleş mermisi şuradan girmiş yukarıdan. Diyorlar aşağıdan değmez diyor. Mesela yukarıdan girmiş. Buradan aşağıdan çıkmış arkadaşlar bak. Yani şurayı da sanki fare gerçekten yuva yapmış yani yiye yiye bitirmiş. Ya arkadaş bu nasıl bir ayak? Bu nasıl bir hayvan? Bu, bu zamana kadar bu hayvan neler çekmiş böyle? Nasıl durmuş? Nerede bu hayvan sevgisi ya? Vallahi ya bak. Tut bakayım Semih Bey. Şöyle şuradan şu açıdan tut. Tam oradan ha. Arkadaşlar yaralı bölgeyi yavaş yavaş açıyoruz, temizliyoruz. Bakın. Bak ne pislikler çıkıyor bak. Bak bak bak. Ulan bu nasıl bir şey olmuş ya. Neredeyse kurt düşmüş ha. Fıçık fıçık ediyor içi. Delik var bak şurada. Kurt düşmekten beter olmuş.
Senin şifalı ellerinle.
Evet. Hocalardan okumuş. Ben zamanında ışıktan el tuttuydum. Galiba ondan dolayı ellerim şifalı. Evet. Uy, her yer delik. Bak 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 bak.
Hayvanın hayır duasını almak da iyi bir şeydir.
Evet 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 evet. Hayır işlerini hiç eksik etmeyiz. <laughs> Neyse kapat bakayım.